Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N, P vektörleri için eşitliklerden hangileri doğrudur? Birinci eşitlik M eşittir N eşittir P midir? M, N ve P vektörlerinin şiddetleri eşit olmakla birlikte yönleri farklı olduğu için bu vektörler eşit değildir. Dolayısıyla bir öncülü doğru değildir. L eksi K vektörü, K vektörünün yönünü değiştirip L'nin ucuna eklediğimizde şekildeki gibi bir vektör buluruz. L eksi K vektörü şekildeki gibi bir vektör olur. Bu vektör N eksi M'ye eşit midir? N'nin ucuna M vektörünü zıt yönlü olarak eklersek, ters çevirerek eklersek bu vektörün N eksi M'ye eşit olduğu görülür. Dolayısıyla 2 öncülü doğrudur. L artı P vektörü N vektörüne eşit midir? Vektörleri takip ettiğimizde L'nin ucuna P vektörü eklenmiş durumda ve bunların toplamının N vektörü olduğu görülmektedir. Dolayısıyla 3 öncülü doğrudur. Cevap D seçeneğidir.